Herkese merhaba. Bu videomda karantina nasıl geçiyor ve bugünlerde kendimi biraz daha hissetmek için neler yapıyorum sizlerle paylaşmak istedim. Umarım böyle video beğeneceksiniz. Hadi başlayalım. İlk en önemli bir şey benim için kalkıp kahve içmek. Çünkü normal günlerde normalde işe giderken kahve içiyorum ve benim vücudum artık alışık ve kahvesiz yapamıyorum. O yüzden evde oturuyorum diye kahve içmeyeyim bari derken çok kötü <laughs> günler geçiyorum, böyle uykusuz gibi, böyle vücudum artık çok alışmış, o yüzden kahve içmeye devam ediyorum. Kaç gün artık evdeyiz bilmiyoruz bile. Benim ikinci hafta oluyor. O yüzden kendime biraz daha iyi hissetmek için en sevdiğim yemeği yapıyorum. O yüzden güzel kahvaltı. Siz ne çok seviyorsunuz onu yapın. Benim için gün güzel kahvaltıyla başlamak çok yardım ediyor. Yani bütün gün çok daha iyi hissediyorum.
Come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. The memory of you just come running back.
Tabii ki zamanımız varsa YouTube videoları açabiliyorsunuz yemek yerken. İşte bir şeyler başka insanları izlemek zevkli oluyor tabii ki. Madem evde oturuyoruz o zaman biraz ev işleri yapabiliriz. Ve ben tabii ki bütün ev temizledim ve ne kaldı? Çamaşır.
Memory of you just come running back. Memory of you just come running back. I'm not broken.
Ev işleri bitirdikten sonra ben kesinlikle kendi için zamanı ayırmaya çalışıyorum. İşte bakım zamanı, işte lazer mazır falan, ağda yapabilirsiniz, işte güzel duş, saçları tarabilirsiniz, bilmem ne, gerçekten biraz bakım zamanı.
I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running
Ve benim için en önemli bir şey makyaj yapmak. Çünkü bu hafta ilk defa makyaj yaptım ve gerçekten çok daha yani iyi hissediyorum, çok daha güzel hissediyorum, çok daha işte tamamlanmış hissediyorum. Çünkü normalde pijamadan bile çıkmadığım zamanda ve duşa girmediğim zamanda gerçekten çok <laughs> farklı oluyor. Bütün işte yüz, saç, her şeyi yapmak gerçekten çok daha iyi hissediyorum bugün.
The memory of, the memory of, the memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. You just come running back. Memory of you just come running back. Memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. You just come running back.
Tabii ki en zor bir şey spor yapmak. Çünkü evde çıkmadan spor yapmak gerçekten çok zor oluyor. Çünkü sürekli bahane buluyoruz. Aa, bunu yapmayayım falan filan diye. Ama gerçekten kendini zorlaman lazım. Ve evde de güzelce spor yapabilirsiniz. Bayağı kardiyo, mardiyo falan her şey yapabilirsiniz. Ben YouTube'dan bir sürü insanları takip ediyorum. Fitness gurular falan, fitness YouTuber'ları takip ediyorum ve onlarla birlikte salonda spor yapıyorum. Bazen haftada işte 2-3 kere dışarıda çıkıyorum koşmaya, böyle 8 kilometre falan. Ama normalde her 2 gün, her 3 gün evde spor yapmaya çalışıyorum. Kendi vücudumu sağlıklı tutmak için. Spor yapmak gerçekten çok önemli. Çünkü sadece vücutta değil, kafanda da rahatlıyorsunuz ve gerçekten ben spor yaparken çok daha iyi hissediyorum.
The memory of, the memory of, the memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back.
Benim için en önemli bir şey güzel yemek yemek. <laughs> O yüzden böyle günlerde işte depresyonda girmemek için güzel şeyler yapıyoruz evde ve güzel şeyler yemek istiyoruz. Dışarıdan yemek söylemiyoruz şu anda Belçika'da. O yüzden her şeyi evde yapmaya çalışıyoruz ve bazen işte ben kendi yemeği özlüyorum, Polonyalı yemeği. O yüzden bazı günlerde işte bizim evde ya da her Polonyalı evde pazar günü yemeği yaptım. Mesela size örnek olarak göstermek için. Ve tabii ki sağlıklı yemek her zaman yemek zorunda değilsiniz ama ben tabii ki biraz daha sağlıklı yemek tercih ediyorum. O yüzden işte yanında salata falan yapabilirsiniz. Her gün böyle <laughs> yemiyoruz zaten. Ama işte örnek olarak kendine biraz daha iyi hissettirmek için böyle bir şeyler yapabilirsiniz.
The memory of, the memory of, the memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. The memory of you just come running back.
Memory of you just come running back. Memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. The memory of you just come running back. Memory of you just come running back. The memory of you just come running back. The memory of, the memory of, the memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. The memory of you just come running back. Memory of you just come running back. Memory of you just come running back.
Galiba videonun sonuna geldik. Umarım böyle bir farklı video beğenmişsinizdir. Başka bir şeyler görmek istiyorsanız aşağıda yazabilirsiniz. Belki başka bir vloglar çekebilirim sizin için. Ya da bu şekilde videolar isterseniz. Evet, evde kalın, sağlıklı kalın, dikkat edin. Ve gelecek videomda görüşmek üzere.